Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün hazırlıklı hemen direkt var ya Brawl Stars'a girdim anda hemen ekranı açtım ve bugün Godzilla Buzz'ı alıyoruz. Çok hızlı konuştum ama buna gerek yok. Evet, bugün Godzilla Buzz'ı alıyoruz ve yanında da Eyüp var. Hoş geldin Eyüp.
Hoş buldum.
Evet, şimdi Eyüp de
Ya o
Eyüp yanımda olduğu için de <laughs> size bir tane duyuru da yapmak istiyorum. Siz şu anlık bu videoyu izlerken, yani yarın izleyeceksiniz bu videoyu, kaçta izleyeceksiniz bilmiyorum ama yani herhalde 12-1 gibi bu videoyu atarım. İnşallah yetiştirsem atarım. Ben saat 2 veya 3 gibi canlı yayında olacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayında Craft Rise oynayacağız arkadaşlar. Siz de bekliyorum, isterseniz gelebilirsiniz. Bir sürü şeyler olacak ve hazırsanız artık videomuza geçelim. Bu videoya da 7 like atarsanız çok güzel olur. Godzilla Buzz'ın şerefine 7 like atarsanız çok mükemmel olur diyorum ve ala basıyorum, hemen Godzilla Buzz'ı alıyorum. Evet, çok iyi Godzilla Buzz. Evet, böyle böyle dönüşüyor dönüşüyor. Wow. Evet, şimdi seç diyelim ve oha, bir ton şey geldi, emoji geldi. Evet arkadaşlar, yumurta etkinliği, emeği falan.
Kesin.
Buraya Godzilla Buzz gitmiş. 1273 yapmışız. Nerede Eyüp Bey? Eyüp'ü davet edeceğim. Eyüp neredesin? Eyüp. Ay Eyüp. Oğlum Eyüp sen <laughs> Eyüp seni kaybettim ben, yoksun ha burası.
Ha, o ya.
Bir saniye, ben de Godzilla Buzz'ı seçeyim hemen, çıkın hocam. Evet, mükemmel. Lan bir dakika, ustalığa tıklamayalım. Şimdi emojilerinden üf. Çok mükemmel. Yok, bence hala bu daha iyi. Üt diye ötmesi. Abi Godzilla Buzz'ın şeyleri nerede? Diğer oğlum sprey var, o kadar şey var. Nerede lan onlar? Nerede alıyoruz Eyüp onları? Sen nerede aldın spreyini falan?
Ben şeyden aldım ya. Unuttum. Şu takım şey emojilerinden.
Takım emojilerinden mi? Nasıl lan? Oğlum bunun ekstra olarak oyuncu simgesi ve şey olarak gelmesi gerekmiyor mu? Neyse. Eyüp sen bir değiştirsene ya şey. Çift hesaplaşmada oynayalım. Ben de bir şey Godzilla Buzz'ı göstereyim. Allah ve Allah için. İnşallah siz de alırsınız. Almadıysanız hiç üzülmeyin. Daha 8 gün var. 8 günde alırsınız diye umuyorum. Hazır ver Eyüp Bey. Hadi bakalım bir.
Ne alayım?
Rastgele bir tane karakter al ya. Amacım şu an denemek. Ama hiper şarj yok. Hiper şarjını açmamız gerekiyor bizim.
Olmaz.
4000.
Atladım.
Hocam 5000 gerekiyor bize.
Şimdi Leon'umun şey düşmesin. Leon'un düşmesin dur.
Oğlum 5000 gerekiyor bize. 5.
Al bari.
Bir dakika ya. Neyse biz 5000 almayalım şu anlık. Kaldı öyle, neyse. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada tekrar hatırlatmam gerekiyor. Abone olmayı da unutmayın. Bu abone olursa çok sevinirim. Çok hızlı bir şekilde 3000'den 3140 aboneye çok hızlı bir şekilde ulaştık.
Şöyle bir şey de çıkmıştı. Vuruşa üf, vuruşa çok güzel lan. Vuruşlar mükemmel hocam, mükemmel mükemmel.
Burada böyle
Bu arada arkadaşlar Craft Rise indirdim. Çok güzel bu arada oyun. Yani siz de indirebilirsiniz. Craft Rise yazarken indirebilirsiniz. Linkini şu anda koymayacağım. Canlı yayında size söylerim linkini falan. O yüzden canlı yayına gelin Craft Rise. Bildiğiniz Minecraft aslında. Minecraft sunucuları falan olduğu şey. Ultimin dolmasını çalıştırıyorum şu an.
Dost gibi.
O kral Lu kral.
Burada tek bu krallarla.
Evet o da ben. <laughs> Ama öleceğim. Birazcık saçma. Bir dakika. Şimdi bunun üstüne uçarsam ölebilirim.
Olmadı be.
Ölebilirim de abi internet çok kötü. İnternet yapma.
Yardıma geldim, yardıma geldim.
Adamı öldürmen lazımdı. Öldürseydin lan. Şu an şeyde ekran dönmüş olabilir ya. Abi birazcık internet kötü.
Aa,
Evet ölmüşler tamam.
kral yüzünden kral oldu.
Kral Luz yüzünden kral mı oldu?
Hı hı.
Nasıl bir şey lan o? Neyse şu, abi bir oyuncu simgelerine falan bakalım bir.
Ne alayım?
Abi gelmiş olması lazım. Ben o kadar şey aldım. Aa çok ayıp. O kadar aldık.
İlk gelmedi de sonradan geldi bana da.
Şu andaki en sevdiğim şeylerden bir tanesi Godzilla Buzz olsun. Çünkü çok güzel oğlum.
Dost Spray'de göstereyim mi?
Bu arada arkadaşlar size bilmediğiniz şeyi de söyleyeyim. Bilmediğiniz bir şey de var. Yani Godzilla Buzz'ı bazı kişiler 799 sanıyor. Çünkü şey Null Brawl denilen bir şey var. Orada 799 diye gösteriyor. Evet arkadaşlar 799 değil aslında. Yani şey Null Brawl'da öyle gösteriyor olabilir. Yani Supercell'in kendi şeyinde Brawl Stars Wiki adında bir şey de var. Orada da 499 ve Supercell test hesabında da 499 olarak gözüküyor. Zaten 799 olması saçma yani. Bir efsanevi karakterden fazla olması çok saçma. O yüzden 799 olması tamamen saçmalık, öyle bir şey yok. Hepinize de bilgilendirme olsun. Ya bugünlük de kısa bir video olsun diyelim. Birazcık daha uzatmak istiyorum çünkü şey oyuna girdiğimizde olmuyor. Hiper şarj açamıyoruz şu an bak bazda. Açmaya çalışacağız.
Ama deneme mağarasına girince oluyor deneme.
Evet doğru, deneme mağarasını bir deneyeyim. Bir dakika ya doğru. Burada 5 kredi ücretsiz gelmiş, onu açayım. Robo Mike, ay Robo Spike diyorum. Evet şuna hemen Godzilla bazı eğitim alanından deneyelim. Yani şu anlık bir hiper şarjına da bir bakalım. Kostümü size tam olarak göstereyim alamayanlar için.
Şöyle. Yani görüyorsunuz çok ama çok güzel değil mi abi ya? Ama şey, hiper şarj kostüm için çok saçma yani. Ben hiper şarj kostüm enderliğini hiç alacağımı düşünmüyorum. Alsam bile görüntüsünden alabilirim ben. Çünkü yani bakın şimdi bir hiper şarj da olsun. Bakın yani hiper şarj zaten çok kısa süreliğine olduğu için yani çok uzun bir süreliğine olan bir şey değil hiper şarj. Abi bir dakika, özel öldürme efekt.
Görsel.
Yani ben çok almayı düşünmüyorum. Efsaneviller daha güzel bana hala geliyor. Şunu da öldürelim var, içimizde kaldı şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi son kez şöyle şöyle abi. Neyse, böyleydi kısaca. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar, yayına herkesi bekliyorum. Canlı yayında olmanızı istiyorum. Bugünlük videomuz da bu kadar. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Eyüp'e de videoya geldiği için teşekkür ediyorum. Yarın canlı yayında Eyüp'le ikimiz oynayacağız. Bu arada Craft Rise'e Bed Wars, Herobrine Challenge gibi şeyleri oynamayı başlayacağız. Yani oynayacağız. Ben biliyorum zaten. Sizlerle birlikte oynayabilirsiniz. Siz de indirip oynayabilirsiniz. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz arkadaşlar? Eyüp ne diyormuşuz?
Bye bye.
Bye bye.